Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine güzel bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sizlere bir airdrop kampanyasından bahsedeceğim. AXA Coin, AXA tokeninden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu tür tokenlerin kampanyaları gördüğünüz gibi burada 16 gün 4 saat 50 dakika 56 saniye kalmış. Şu anda 117.043 kişi kullanıyor. 117.043 kişi kullanıyor. 31.468 de dolar ödeme yapılmış. Her 15 dakikada bir 1 dolarlık AXA coin kazanacaksınız arkadaşlar. Bu 16 gün proje bitiminden sonra çekimleri açılacak, hesaplarınıza ödeme yapılacak. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi yani bu site scam mı değil mi, ödeme yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyoruz. İnternette de baktık, bayağı da bir yoğun talep var. Daha doğrusu şunu söyleyeyim. Bu tür kampanyalarda arkadaşlar bildiğiniz gibi Pancake de bu şekilde başladı. PancakeSwap, işte safepal bu şekilde başladı arkadaşlar ilk başlangıçları. İleride belki de hiç ummadığınız yerde bir şekilde değerlenecek, bir şekilde piyasaya girecek. 16 gün sonra da bunu göreceğiz. Belki de ödemeyecek. Onu da bilemiyorum. Yine de tercih hakkı sizlerin. Biz de denemek istedik. Her 15 dakikada girip 1 dolar alacağız. 200 dolar olduğunda çıkışımızı gerçekleştireceğiz. 200 dolarlık AXO coin alacağız. Yine söylediğim gibi ileride demeyin işte hocam bu site ödemedi, bu scam, işte dün tanıttığımız Telegram botların ikisinden tıkır tıkır ödeme alıyoruz. Ama işte içimizden bu işi bilmeyen bazı insanlar olduğu için hocam bu site ödemiyor, ben ödeme alamadım falan filan. Takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Videoyu izleyin ki nerede ne yapacağınızı bilin. Videonun ilk 30 saniyesini arkadaşlarımız bakıyorlar. 30 saniye sonra videoya dalıyorlar. Ondan sonra hocam ben bu sitede nereden çekim yapacağım, nasıl yapacağım, hangi cüzdan ekleyeceğim. Özellikle cüzdan eklemelerinde hata yapmayın. Sonra alamazsınız. Söylediğim halde umursamadılar. Ondan sonra da defalarca soru geliyor. Biz bu sorulara yetişemiyoruz arkadaşlar. Onun için videoyu sonuna kadar takip edelim sizden ricam. Onları takip etmiş olalım. Bu çok önemli bir konu çünkü arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi gelelim airdrop'umuza. Dediğim gibi arkadaşlar bu tür siteler scam değil bilemeyiz ama PancakeSwap dediğim gibi safepal aynı şekilde başladılar. Neden çok güzel kazançlar elde etmeyelim ki arkadaşlar? 16 gün sonra göreceğiz. Belki de sürpriz bir kazanç da karşımıza çıkacak. Onu belirtmiş olayım. Şimdi sitemizin linkini videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Bunu aynı zamanda Trustwallet cüzdanınızdan da yapacaksınız. Onu da çok kısa bir şekilde anlatacağım sizlere. Öncelikle bundan bahsedeyim size. İkisi de aynı mantıkla çalışıyor ama bence Trustwallet cüzdanınız kafanızı karıştırmasın. Telefonun üzerinden uygulayan arkadaşlarım bunu yapsınlar. Yine de ben Trust Wallet'ta gösteririm. Ondan yapmak isteyen arkadaşlarımız da oradan yapabilirler. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. BEP20 tabanlı BNB adresinizi yazacaksınız. Login dediğinizde login bölümüne bastığınızda arkadaşlar Axolot Wallet adresiniz diyor. Cüzdan adresiniz. Buraya arkadaşlar BEP20 adresiniz. Yalnız arkadaşlar bak burada da söylediği gibi Trustwallet ya da safepal cüzdanınızı yazacaksınız. Gidip de Binance'daki BEP20 cüzdanınızı yazmayın. Sonra ödeme almakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle söylüyorum, Trustwallet ve safepal cüzdanınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Biz şimdi buraya cüzdan adresimizi yapıştıralım. Ondan sonrasında hemen göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Evet, şimdi buraya cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz sevgili arkadaşlar. Sonrasında ben robot değilim işaretliyorsunuz. Register diyorsunuz. Sistemin açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz sistemimiz açıldı arkadaşlar. Bizim cüzdan adresimizde girdiğimiz için Binance Smart Chain ağında açılmış oldu. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 dolarımız var. Hemen Claim Now diyorsunuz burada. Her 15 dakikada bir yaptırıyor bunu sizlere arkadaşlar. Şu an gördüğünüz 3 dolar oldu bakiyemiz. Şurası bizim Binance cüzdan adresimiz. Dediğim gibi 117.043 kişi şu an kullanıcısı var. Çok çabuk bir zamanda bu kadar sayıya ulaştılar. 31.468 dolar biriken paid ödemeleri var. Projenin bitimine 16 gün kaldı arkadaşlar. Belki bu proje 1 saat sonra biter. Belki 3 saat sonra biter. Belki 5 saat. Çünkü yoğun bir talep var. Talebe bağlı olarak ellerinde piyasaya sürecekleri airdrop sayısına ve üretimine bağlı olarak kampanyayı her anda kesebilirler. Onun için ne kadar toplarsanız o kadar kar. Şurayı bir an önce zaten 24 saat üzerine hesaplarsanız çok da güzel kazanç bırakır. 16 günde rahat 200 doları toplamış olursunuz, onu da söyleyeyim. Şurada da referans linkleriniz var. Bunları Telegram kanalımızda paylaşıp birbirinize destek olabilirsiniz. Yine söylüyorum, Telegram kanalında başka şeylerin tanıtımlarını yapmaya çalışmayın. Bazı sahte siteler var arkadaşlar. Sonra arkadaşlarımız mağdur oluyor. Engellemek zorunda kalacağız. Sistem otomatik engelliyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu buradan böyle devam ediyorsunuz. Claim now diyorsunuz. Her 15 dakikada bir toplayıp gidiyorsunuz. Withdrawal bölümünde de şuraya bastığınız zaman Zaten şuraya basarsanız 200 dolara ulaştığında göndereceğini söylüyor zaten. Burada da bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Çekim bakiyesi 200 dolar, 200 dolara ulaştıktan sonra da çekimimizi gerçekleştireceğiz. Bu şimdi burada bu kadar arkadaşlar. Ben bunu bir de Telegram üzerine Trustwallet cüzdanından yapmak isteyen arkadaşlarımız için ben göstereyim arkadaşlar. Onu da belirteyim sizlere. Şimdi Trustwallet cüzdanımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Trustwallet cüzdanımıza girdik. Videonun açıklamalar bölümüne bıraktığım linki kopyalayacaksınız. Şurada DApp bölümü var arkadaşlar. DApp bölümüne geleceksiniz. DApp bölümünün arama bölümüne arkadaşlar şu kısma, üst kısma yapıştırıp sonrasında ileri butonuna basacaksınız. İleri butonuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi sistem açılıyor arkadaşlar. Bu sistemde şurada gördüğünüz Ethereum ağ var. Sağ üst köşede arkadaşlar. Bu ağ değiştireceğiz. Bu ağ'a basacaksınız. Smart Chain ağına geçeceksiniz. Şimdi otomatikman Smart Chain ağına geçmiş olduk. Bekliyoruz. Evet, şu an Smart Chain ağına geçmiş oldu arkadaşlar. Burada yine dediğim gibi login kısmına geliyorsunuz. Şuradan login'e basıyoruz. Wallet adresimiz diyor. Wallet adresinizi nereden alacağınızı soracak olursanız onu da belirtelim arkadaşlar. Hemen şuradan tekrar Trust Wallet'a geliyoruz. Şurada cüzdanlar bölümüne geldiğinizde şurada Smart Chain'e basıyorsunuz arkadaşlar. Al bölümü var. Al bölümüne bastıktan sonra şuradaki adresinizi kopyala diyorsunuz. Kopyaladıktan sonra tekrar DApp bölümüne geliyorsunuz. Şurası girdiğimiz finans bölümü. Zaten buraya geliyoruz. Login diyoruz. Şuraya adresinizi yapıştır diyorsunuz. Sonrasında ben robot değilimi işaretleyip şunu da onayladıktan sonra Register kayıt işleminiz başarılı oluyor. Zaten üst taraf otomatik bağlanmış oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi hesabımızda göreceksiniz zaten. 8.54 var. 3 dolarımız var şu an. Hesap burada böyle eklenmiş oluyor. Buradan da anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Söylediğim gibi bu bir airdrop kampanyası.
Ne zaman nereden olacağını bilemeyiz. Sonrasında ödeme yapar mı yapmaz mı, scam mi değil mi onu da bilmiyoruz. Ama bundan öncesinde safepal cüzdanı kurulurken de aynı şekilde kuruldu. PancakeSwap sistemi de aynı böyle bir airdrop kampanyasıydı. Şu kalan 16 günlük süreyi değerlendirin. Belki daha erken bitirebilirler. Çünkü bayağı bir talep var. Kullanıcı sayısı falan burada yazıyor. 117.043 kullanıcıya ulaşmışlar. Belki kullanıcı sayısından dolayı otomatik de kesebilirler. Onun için 200 dolara ulaşıp çekmeye bakalım arkadaşlar. Belki 200 dolar olmadan da hesabımızda ne kadar toplarsak açılır mı? Bize o şekilde çekme şansı da verirler mi? Onu da bir değerlendirmiş olacağız. Belki elimizde işte 50 dolar, 100 dolarlık bir AXO token olacak. Belki de onun ödemesini alabileceğiz. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Bu tür işlemlerde 15 dakikada bir elinizin altında dursun. Girin, toplayın, çıkın. Biliyorum emek veriyorsunuz ama işte bizler de sizler gibi bazı şeyler denemeden anlayamıyoruz. Ben PancakeSwap ilk kurulduğunda 4 TL'ydi arkadaşlar. Dedim arkadaşlar bak bu PancakeSwap'ı alın, bir kenarda bekletin, çok güzel kazançlar elde edersiniz dedim. Şu an 145-150 TL civarında ve oranı da hala gün gün yükselmeye başlıyor. Şimdi tekrar toparlamaya başladı bakalım PancakeSwap. Kazanırız inşallah. Büyük bir umutla da bekleyeceğiz. Nasıl kazanırız, ne kadar kazanırız göreceğiz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Her şey sizler için, her şey sizlerle güzel arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.